Merhaba değerli izleyiciler. Bugün dua ile ilgili çok muhteşem, çok etkileyici bir cümle var. Onun üzerinde biraz düşünelim diye aklımdan geçirdim. Şu, duanın tesiri azimdir. Gerçekten biliyoruz ki dua bizim yaratılış sırrımız, yaratılış sebebimizdir. Dua etmek için yaratıldık. Dua, ubudiyetin, kulluğun çok önemli bir parçasıdır. Duayı asla küçümseyemeyiz. Dua son derece hayati, son derece merkezi bir kavram olması lazım müminin hayatında. Hayatımız dua temeli üzerine kurulması lazım. Evet, duanın tesiri azimdir. Duanın tesiri büyüktür. Niçin? Çünkü dua müessiri hakiki olan Cenab-ı Hak namına onun kudretiyle faaliyet icra etmektir. Müessir hakiki Cenab-ı Hak'tır. Her sebebin, her varlığın arkasında işleyen onun kudret sıfatıdır. Biz ise son derece aciziz. İhtiyaçlarımız dünyayla sınırlı değil, ebede kadar uzanmış durumda. Her şeyi istiyoruz. Sağlık istiyoruz, varlıklı olmak istiyoruz, ebedi mutluluk istiyoruz. Kendimizle alakalı güzel şeyler istiyoruz. Tanıdıklarımızla ilgili güzel şeyler istiyoruz. Peki bunlara bizim elimiz yetişebilir mi? İktidarımız, kuvvetimiz bunları yerine getirmeye yeterli mi? Hayır. Öyleyse ebedi kudret ve kuvvet sahibi olan Cenab-ı Hakk'a dayanmakla, ona sığınmakla, ona yaslanmakla, onun kudretini talep etmekle yükümlüyüz. Bir çocuk örneği verilir ya, çocuk acizdir istediğini yapmaktan. Ne yapar? Babasına veya annesine karşı ağlayarak talebinin, arzusunun yerine getirilmesini ister. Biz de Cenab-ı Hakk'ın kudretine karşı yaslanarak, ona iltica ederek onun rahmetini, onun tesirini, onun ihsanını, onun inayetini istemekle yükümlüyüz. O yüzden duanın tesiri azimdir cümlesini çok sık hatırlamak lazım.
Eğer dua külliyet kesbederse devam eder, netice vermesi galiptir denir. Duanın külliyet kesbetmesi lazım. Ne demek? Duayı benim bütün zerratımla yapmam lazım. Duayı bütün hüceyratımla yapmam lazım. Duayı bütün varlığımla yapmam lazım. Duanın fert bazında külliyeti ancak böyle gerçekleşir. Bir de duanın külliyet kesbetmesi deyince umum namına, umumla beraber dua edilmesi akla gelir ki bu da son derece önemlidir. Bütün müminlerle birlikte dua etmek lazım. Bütün müminlere dua etmek lazım. Hatta bütün insanlara dua etmek lazım. İnsanlığa dua etmek lazım. Eğer bütün müminler aynı şeyi Cenab-ı Hak'tan ısrarla, samimane isterlerse duanın kabulü, Cenab-ı Hakk'ın böyle bir duaya, külliyet kesbeden duaya icabeti kaviyen me'buldür, umulur. O halde biz hayatımızda duayı merkeze almalıyız. Ve dua deyince asla ve asla bir takım cümleleri, lafızları, ifadeleri düşünmemeliyiz. Dua bir haldir. Dua bir duygudur. Dua bir motivasyondur. Dua bir ameldir. Dua bir eylemdir. Dua bir fiildir. Yani çaba içinde olmak, gayret etmek, bütün varlığımızı da talep etmek, istediğimiz şeyin gerçekleşmesi için bize dönük faaliyetler nelerse onları yapmak duanın bir parçasıdır. Elbette lafza dayalı dua da etmemiz lazım. Namazlardan sonra etmemiz lazım. Çeşitli vesilelerle etmemiz lazım. Seher vaktinde etmemiz lazım. Ama şunu unutmamak gerekir ki dua dendiğinde sadece dille, lafızla yapılan bir yakarışı değil, bütün bir duyguyla, bütün bir varlığımızla, hatta bütün varlıkları da hesaba katarak Cenab-ı Hakk'a seslenmeyi, deyim yerindeyse Cenab-ı Hakk'ı çağırmayı düşünmeliyiz. Dua bir çağırmaktır. Dua seslenmektir. Dua aciz kaldığımız yerde talepte bulunmaktır. Kime? Rabbul Alemine, bizi yaratan, alemleri yaratan Rabbe talepte bulunmak. Onun inayetini, onun kudretini istemektir dua. Hangi konuda? Her konuda.
Her hususta, dünyamızla alakalı, ahiretimizle alakalı, kendimizle alakalı, aile efradımızla alakalı, toplumumuzla alakalı tüm taleplerimizi yaparken Cenab-ı Hakk'a, onun mutlak kudretine itimat etmeliyiz. Ve duayı bir bütün halinde, bütün varlığımızla yapmaya çalışmalıyız. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: Üd'û rabbakum tazarruan ve hufye. Rabbinize dua edin. Nasıl? Tazarruan ve hufye. Yalvararak, tazarru içerisinde ve hufye, samimiyet içerisinde, kalpten, bütün duygularla Cenab-ı Hakk'a bağlanarak dua edin. Bu ayet-i kerime bize duanın adabına dair iki merkezi kurala dikkat çekiyor. Bir, duanın tazarrükâne olması lazım. İki, samimane olması lazım. Bağırarak, çağırarak, kafiyeli cümleler kurarak değil. Samimi, içten, kalpten, duygulardan akıp giden bir hisle Cenab-ı Hakk'a yönelmeli ve ona seslenmeliyiz. Dua budur bir yönüyle. Başka bir yönüyle ise dua aynı zamanda bir faaliyettir, bir çabadır, bir gayrettir ve bir eylemdir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak'tan ne istiyorsak bu alemde hem dilimizde, hem halimizde, hem de davranışlarımızla ondan istemeliyiz. Ve bilmeliyiz ki Rabbimiz sonsuz kudret sahibidir. Dua edenin duasına icabet edendir. Yakındır. Şah damarımızdan daha yakındır. Bize düşen samimiyet içerisinde ona yalvarmak ve ona duada bulunmaktır.